Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Shen'e karşı Teemo oynuyorum. West'te Master'a kasma maceramıza devam ediyoruz. Günde birkaç oyundan fazla atabilsem aslında işim çok kolaylaşacak da. Bu dönem biraz yoğun olduğum için sadece akşamları 2-3 el atabiliyorum. O öyle kasmak da çok kolay olmuyor ama çok bir şey kalmadı ya. 50-60 LP bir şey kaldı seriye girmeme. Yani bir kazanıp bir kaybettiğim için. Üst üste birkaç win alsam muhtemelen seriden sonrasını çıkarım diye düşünüyorum.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Şimdiden yavaş yavaş söylemeye başlayayım. Temmuz itibariyle yayınlara geri dönüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz tatili başlıyor zaten. Benim de bütler de bitmiş oluyor. Temmuz itibariyle düzenli yayınlara başlayacağım. Şimdiden bilginiz olsun. Bir hafta 10 gün falan var ben bu videoyu çekiyorken Temmuz'a. Yayınları da sizi beklerim. Twitch üzerinden açıyorum. Zaten linki açıklamada da var. Şimdiden takip edebilirsiniz. Şimdi Graves var arkadaşlar. Şöyle totemimizi atalım. Erken gank atabilme durumu yani Shen olduğu için atabilir. Biz dikkat edelim. Ürünlerden Karasat aldım. Uzayan oyunda karşı takım çok kırılgan, Karasat'la oyun taşıyabileceğimi düşünüyorum. İlk tam Nashor alabilirim. Mana akış yüzüğü girdiğim için. Güzel. Acaba Graves nerede ya? Onu öğrensem güzel olur. Ben top side'da olmasını bekliyorum. Muhtemelen Blue'sundan başlayıp top'a pet atmıştır. Ama tek başına red de başlayabilir. Gerçi gelseler sanki beni kesemezler ya. Shen'in can diğeri düşük. Bottaymış zaten. Tek başına red başlamış. Shen'e karşı oynarken kule altı dürtmelere dikkat edeceğiz. Çünkü bizi kule altına tauntlayıp kuleden it yedirtebiliyor. Bu şekilde kesebiliyor. Aynen bu şekilde. Tam son saniyede kulenin altından çekildik. Okey, trade'i kazandık. Adam zaten potunu kullanmış. Ben de potumu kullandım. Ufak ufak da olsa dürtmek istiyorum. Mükemmel oynandı burası. Geri adım bile atmadım orada. Az canlı yaşayacağımı biliyordum. Let's go. Yalnız bu lane'i çok seri itmem lazım. Her birine erkenden birer tane vuruyorum. Zehir etkisi devam etsin diye. Hasarınız düşükken lane'i itmenin en iyi yolu budur. Hepsini önceden birer tane vuracaksınız. Zehir çalışacak. O sırada diğer minyonları da teker teker vuracaksınız. Güzel. Adama minyon diff de koyduk baya. Solo kill de aldık. Gayet iyi durumdayız. Ben bu arada hiç dev kemeri falan almayacağım ya. Full agresif takılacağım Shen'e karşı. Eğer can değerini düşükte tutabilirsem bota attığı ultiler de işe yaramaz. Güzel olur. Lane'imize geldik. Lane de zaten bize pushluyor. Şöyle şu kadar minyon stackliyken taunt yemeyelim de. Ben erken oyunda AP başlamayı çok seviyorum normalde de işte. Yüksek elo'da her matchup'ta AP başlayamıyorsunuz. Dev kemeri başlamanız gerekiyor. Yoksa sizi paramparça ediyorlar.
Yani Darius'a karşı mesela ben böyle başlasam adam üzerime flashlasa, ghost atsa, çekse dümdüz ölüyorum. Hiçbir defansif eşyam yok. Ama AP kasınca da güzel hasar atıyoruz. Şöyle totem yerleştirip biraz daha geriye yerleştirmem gerekiyordu ama. Shen'e de büyük minyon aldırmak istemiyorum. Orada hem beni tauntlayıp hem de geriye kaçmaya çalıştı da. Beni tauntlayamadı. Ignite'ım gelene kadar aslında ben bu adamla biraz flörtleşeyim. Bu arada olay dönüyor. Bu Shen'i ulti attırmamam lazım. Şu an Graves'a bekliyor. Lane'e giderken şunu yiyorum. Sırf Shen yemesin diye. Shen'in altı olduğunu pingleyelim. Shen mid'e gitti bu arada. Bunlar swap mi attı? Swap attılar sanırım. Malzahar'a karşı oynayamam. Graves de gelmiş. Öldü mü? Umarım ölür. Bu kadar. Yanlış kişiye bulaşıyorsunuz. Küçük dostum sen de gel. Bir tane de Q koyayım. Ölmeyecek ama. Güzel hasar attık. Aa öldü. AP aldık ya. Dev kemeri almaya o kadar alıştım ki. Zehrin bu kadar vurmasını beklemiyorum erken oyunda. Mükemmel durumdayız ya. Geleni geçeni kesiyoruz. <laughs> Adam bad game yazdı. Let's go. Bu adamın TP'si var mı? Bence yok. Hadi kuleye vuralım. O değil de oyunda 4 skor var. 3'ü bende arkadaşlar. Tek başıma oyunu yok ettim. Daha dakika 8'de. Dehşet hissediyorum şu an. Bu arada dev kemeri falan almayacağım ya. Alırsam bu çocuk can oranla vuruyor zaten maske kastığında. Ya da aslında maske kasmasında biraz var ya. Lane'de şimdi beni kesip shutdown almasın. O yüzden dev kemerini alayım ben. Zaten illa almam gerekecek. Şöyle gidelim. Malzahar lane'i pushluyor. Bu lane push'una engel olamayacağım. Pushlasını reset ettikten sonra bu Malzahar'a sataşmaya başlayacağım. Biz SS'ini atalım şimdiden. Shen bot ulti atmış. Bizim orada ne dönüyor? Kill aldı. Okey, bir kişi öldü sadece. Bence worth. Yani bir sıkıntı teşkil etmiyor. Ejder vermiş olabiliriz. Azıcık daha geç gelseydi bir saniye kadar falan çocuğu geçirmeyebilirdim. Bu çocuğun ultisi var şu an. Maskesine 1000 gold kalmış. Şunları keselim de. Pasifini almak istiyorum ya. Okey.
Hadi bakalım. 10 saniye Ignite'ımız dönüyor. Bu adam en azından E atmak için buraya gelecek. Keseceğim. Ejderi verdik. Ah be. Çalsa çok tatlı olurdu. İstediğim kadar minyon kaybedeceğim. Geliyorsa gelsin, gelmiyorsa gelmesin. Ben sadece XP alsam yeterli. Gelene kadar suyumdan yudum alayım. Yani ben gold almak istemiyorum. Büyük minyonu bile almayacağım. Ciddi söylüyorum bakın. Zaten normalde de çok alamıyorum. O 90 gold olmasa da olur. <laughs> Hala gelmiyor ya. Pasifi gitti. Gelmek zorunda. Otomatik gitmek istiyor lane'e. İtemez ki. Selamünaleyküm. <laughs> Adam şu an kafayı yiyor. Teemo nasıl o kadar bekledi? Büyük minyon da falan da almadı diye. Alabiliriz bu arada ya. Kestik bu çocuğu. Yani vadiyi açarsa bizim çocuk. Tamam, geliyorum. Hayır, ultiyi bana attı. Kesmesi lazım. Niye kesemedi? Kesemezse bu arada iş work değil. Koy Q'yu. Güzel. Onu da kesmesi lazım. Kesti kesti. Q mükemmel. Worked. Şu an worked. Şimdi arkadaşlar mid'e mantar atacağım. Videoyu kısa bir bölüyorum. Videolardan keyif alıyorsanız telefonda ekrana tıklayarak sol alttan like atabilirsiniz. Bilgisayarda da mouse'un kaydırma tuşuyla aşağı inip like atabilirsiniz. Beni desteklemiş olursunuz. Ayrıca videoları izleyenlerin yarısından çoğu abone değil. Eğer videolardan keyif alıyorsanız abone olabilirsiniz. Ve videodan erken haberdar olmak için zilleri açabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Bizim çocuğun işine yarasın. Ezreal full plate almış. Önemi yok ya. Oo. Vur ona, mükemmelsin. Ben burada işimi hallettim. Bizim çocuk base mi atıyor? Base atıyorsa koruyayım bu çocuğu. Şuraya totemimi atayım. 8 gold aldık, worked. Bu arada maskesini bitirmiş bu çocuk ya. Tehlikeli. Şu an yaklaşamadan beni kesebilme şansı var. Benim ignite'ım da yok. Yone'nin mahvolmuşu bitmiş. 3K gold'la base'e dönmüş. Mükemmel. Oyunda 9 skor var. Altında katkımız var arkadaşlar. Bir top lane şampiyonu olarak bu çok önemli. Ejder ne durumda? Bir ejder vardı, onu rakip takım almış. Ben çok açılamam ya. Mid'e gideceğim yine. Bizim çocuk da mahvolmuş olduğu için bu arada mahvedebilir onu ya. Biraz garip bir söylem oldu ama.
Yapma kanka. O biraz acemice olmadı mı? O flash da biraz acemice oldu. Shen'cim. Güzel. Kuleyi aldık. Yone ölseydi bayağı kötü olurdu. O Senna'ya gitmeli miyim? Gitmeliyim. Gitmemeliyim. Mükemmel. Onu da kestiler zaten. Kaç. Şu an kurtaramayacağım seni kanka. Oh! Sen kendini kurtardın mı? Kurtaramadı ama olsun. Katliam. Mükemmel ya. Şu oyun solo carry koymadık da ne yaptık arkadaşlar? Solo carry demeyelim şimdi. Bizim Lilia da çok güzel oynuyor ama. Mahvettik. Oyunun içinden geçtik ya. Ejder çıktı ama benim base atmam lazım. Zaten midde oyalanıyor karşı bot lane. Ayakkabıyı bitirmeyeceğim ya. Şu an item bitirmem bence daha önemli ayakkabıdan. Bu çocukta Umbra var. Bu çocukta da Umbra var. Benim mantarları bayağı ölecekler ama. Yine de biz yolunu buluruz. Mantarları fight'ta kullanırız. Güzel. Ejderi de aldık. Bir tane tarayıcı alsak güzel olurdu. Lia ne yapıyor? Umarım ölmez. Koşuyoruz. Var mı ultisi Lilia'nın? Ultisi yok. Tamam, bizim çocuk ölmez ya. Şu yaptığım biraz hakaret ama yapacağım. Oo, gelin gelin gelin. Hepinizle savaşırım ben. Adam olun lan. Lia'nın ultisi geliyor. Jungle'da manası da doluyor. En azından bir kill alabiliriz ya. Adam yarı can yedi. Ben de ölüyorum. Soraka kurtardı bizi. De adamlar çok fena, yani tüm ultileri attılar, çok fena burstlediler bizi. Ben bu arada bir Ezreal'a yalan olurum ya. Bizim takımın oynaması lazım burayı. Tamamdır, mükemmel. <laughs> 9x Shen yazıyor. Karşımızdaki bir Shen oyuna en fazla dahil olan top lane şampiyonu. Adam oyun oynatmadık. Bu. <laughs> Senna varken ben çok yaklaşamayacağım ya oraya. Hatta çıksam iyi olur. Yine bir atacak da değiliz. Hop. Şöyle bir satın alım yapalım. Ben bu arada başlığa solo carry koydum arkadaşlar. Bu oyuna koymayacaksam hangi oyuna koyacağım? Takımımızda çok güzel bir jungle var arkadaşlar. Tüm oyuna dahil olmuş. Fakat ondan bile daha fazla skor katkımız var bir top lane oyuncusu olarak. Karşımızda bir de Shen var aynı şekilde. Bu maçta solo carry dedik ya. Bu arada Senna buraya W falan atar şimdi. Güme gitmeyelim. Şu Umbra beni mahvediyor ya. Yeter artık. Ya kontrol toteminde de tek atmazsın ya. Oynadık mı buraya? Oynadık, ondan asist alır mıyım? Keserse alırım. Auto Q'ya yarı can attık bu arada. Ben de yamuldum.
Benim buradan ayrılmam gerekiyor. Canı fulledi Soraka. Bir de Gromp'u aldım. Yone de can çaldı zaten. Aslında burayı oynayabiliriz de. Lilia mid'i itiyor ya. Biz burayı zorlayabiliriz bence. Can değerleri de bayağı düşük. Bot push da var. Top push daha doğrusu. Şuraya mantar attım. Hepsi yiyecek. Hepsi yiyecek. Yemedi. Şuraya bir tane daha attım. Hepsi yiyecek. Tamam, bu sefer yedi. Bayağı bir kişi yedi. Kanka bu adam ne yapıyor ya? Ignite koyabilseydim ölebilirdi. Lilia top'ı itiyor. Burayı itmeye devam. Yedi onu bu arada. Flashlarsam ölür de flashlamayacağım. Flash'ım değerli şu an. Flash'sız da kesebiliriz. Aynen bu şekilde. 19 skor, 13 skor katkısı. Let's go. Ben son mantarımızı atıp base'imi atacağım. Hatta midi almam lazım. 1650 gold'a ihtiyacım var. Hem ayakkabı hem de şunu alacağım. Let's go. Bu arada ürün hasarlarına bakalım. Karasat'la 793 vurmuşuz. Belden aşağıyla 676, Kızak'la da 401 vurmuşuz arkadaşlar. Gayet güzel. İtem'de de Liandry ile 730 vurmuşuz. Nashor'da da 600 vurmuşuz. Daha zaten erken oyundayız. Zaten itemlerin az vurması normal. Şu an Baron alabiliriz. Lilia'yı bekleyelim bir. Okey. Ezreal ultisini de kullandı. Bu arada ne yapıyorlar? Senna'ya mı saldırıyorlar? Oo, bu biraz tatsız. Mantar var orada. Okey. Ah be, Senna yeseymiş ölüyormuş. Flash yasım gelmedi değil de. Flash'ım değerli. Hepsi mantar mı yedi? İkisi yemiş. Kes onu. Onu da kes. Ver asistimi. Let's go. Hatta base atmayacağım ya. Az kalsın yamuluyorduk bu arada. Güzel oldu. İş yaradı sonuçta. Üzerime flash ulti falan yiyebilirim. Ezreal ultisi dönebilir. Evet. Top'a yürüyeceğim. Ben geri çekiliyorum. Benim item bitti mi? 1250 gold bitmemiş. Aslında 300 gold daha kasabilirim ya. Hatta 300 kasmama bile gerek yok. 100 kassam Doran'ı satıp alabilirim. Okey, şu an yetiyor olması lazım. Hemen base'imizi atalım. Bizim takım botu itiyor. Onlar botu iterken ben de midden baskı kuracağım. Tabii bunu ölmeden yapmam lazım. Uzaktan mantarla. Aynen. Bunu bekliyordum açıkçası da. Kötü oldu. Baya kötü oldu. En azından flash ultisi gitti çocuğun. Bizim takım hala güçlü. Okey. Malzahar öldü.
Yone de ölecek bu arada. Kötü oldu. Tamam, Shen'i de kestiler. Orada yakalanmasam iyi olurdu ya. O çocuğun öyle bir şey yapacağı belliydi. Daha demin yapamadı. Şimdi yapması doğal. Ama bir sıkıntı teşkil etmiyor. Bizim takım zaten bot da alacak şimdi. Bizim Lilia'nın flash ile oynayacağız. Lilia muhtemelen flash'la 3-4 kişi tutmaya çalışacak. Malzahar da flash'ta olmadığı için çok bir sıkıntı olmayacak ya bu fight. Oo, ne yapıyorsun sen? Malzahar öldü. Şimdi çocuğa şöyle bir destek. Yapmayın ama çok vuruyorsunuz da. Soraka kurtardı beni. Şunlara bak. Tüm takım bana fokus oluyorlar. Let's go. Son killimizi de aldık. Mükemmel bir oyun geçirdik. Soraka adamın beni kurtardı ya son saniye. Let's go. Öyle bir oyundaydık ki tüm takıma honor atmak istiyorum. Özellikle Lilia ve Soraka yapmak istiyorum. Yani jungle'lar hep honor alıyor arkadaşlar. Supportların değerini bilelim bence bu seferlik. Atalım Soraka'mıza. Jungle'ımıza zaten muhtemelen takımdan honor gelir. 16 LP'mizi aldık. Hasar grafiğinde de maksimum hasar atmayı başardık arkadaşlar. Çok güzel, mükemmel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, devam için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.